Bugünkü hadis-i şerifimizi emek vererek bir ömür, bir hayat ortaya koyarak kayıt altına alan alimin ismi İmam-ı Tirmizi. Allah ona rahmet eylesin. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur diye kayıt altına alıyor, kitabına yer veriyor. Müminin firasetinden çekinin. Çünkü o Allah'ın nuruyla bakar. Şimdi bu hadisi herhalde okumayanımız ya da duymayanımız yoktur. Müminin, Müslümanın firaseti. Ne demek bu? Şimdi firaset aslında biraz da Türkçe'ye geçmiş haliyle ileri görüşlülük. Bir mesele, bir konu, bir olayla ilgili kuvvetle muhtemel ortaya çıkabilecek sonuçların öngörüsünde bulunmak. Yani ben şuradan, şu virajdan eğer hızlı girecek olursam, şu kırmızı ışıktan geçecek olursam bunun arkasından beni bekleyen bir kazadır. Birinin canına ve malına sebebiyet verebilirim. O zaman el freni çekeceğim, frene basacağım. Bir öfkeli öfkeli üzerime geliyor. <clears throat> Bu adamla ben kavgaya tutuşursam birimiz toprağa, birimiz demir parmaklıkların arkasına. Gerek yok, sen öfkene sahip çık. Hatta oradan ayrıl. Firaset bunu gerektirir. İslam ümmetinin içerisinde bulunduğu durumlar, birinin bir fitne fesat çıkarması ya da bir ortam vardır, o ortama girdiğin vakit seni bir harama, bir günaha düşürecek. Ahiretin gidecek. Allah'a karşına alacaksın. Resulullah'ın buyruğunu çiğneyeceksin. Müslüman gömleğin leke alacak. O zaman bu ortamdan ben uzak durayım. Dolayısıyla gerek dünyada gerekse ahirette bizim İslam şahsiyetimize, imanımıza, ahlakımıza, duruşumuza ve ahirette de cennete giden yolda bize zarar verebilecek, kuvvetli ihtimal doğurabilecek sonuçları görüp ona göre müminin tedbirli olması, müminin dikkatli olması ferasetin gereğidir. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselam Allah'ın nuruyla bakar der. Allah'ın nuru nedir? Şu an hepinizin önündeki şey. <clears throat> Kur'an. Kur'an onun için geçmiş kavimlerden bahseder. Ad, Semud kavmi, İsrail oğullarına çokça bahseder. Niye? Onlar bu hataya düştü. Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti aynı hataya düşmesin. Aynı hata, aynı kusur, aynı günah işlenirse akibette aynı olur. Mümin onun için Allah'ın nuruyla meselelere bakar. Nefsinin, şeytanın, konjonktürün penceresinden bakmaz diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. O halde kıymetli kardeşlerim, kendimizle ilgili Kendi dünyamızla ilgili, ahiretimizle ilgili, cennete giden yolumuzla ilgili, İslam ümmetiyle ilgili, çoluk çocuğumuz ile ilgili, işimiz gücümüzle ilgili Allah'ın nurundan bakalım. Allah'ın nurunu bilelim. O pencere bize. Pencere kapat diyor, yapma diyor, terk et diyorsa terk edeceğiz. Yap, yürü, git, bu doğrudur, hakikattir, helaldir diyorsa da yapacağız. İşte feraset bunu gerektirir diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Rabbim Celle Celaluhu rızasına giden yolda cümlemizi ferasetle, basiretle hareket eden kullarından eylesin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.